Şike var, şike. Oğlum kesin şike var lan. Hey! Lay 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 lay. Kornikova. Lay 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 lay. Kornikova. Oley. Oh.
Ne yapıyorsun sen?
Ne ne? Oley.
Abicim ne yapıyorsun sen?
Maçı izliyorum, görmüyor musun?
Ne maç izliyorsun?
Tenis.
Tenis?
Tenis. Tak tak.
Kızım tenis maçı sakin izlenir. Zaten sabahtan beri izliyorsun. Yani sağa sola kaçışıyorlar, bağırıyorlar. En çok bağıran da kazanıyor zaten. E, görmüyor musun? Sülün gibi hatunlar sol tarafına dozer çarpmış at gibi böğürüyorlar.
Ha. Böğürmeden olmuyor yani, öyle mi?
Olmuyor. E, zaten tenis dediğinde sağa sola kaçan baldır çıplak kadınları izlemekten ibaret yani. Sadece isimlerini bilsen yeter yani. Başka bir şeye gerek yok.
Ha. Tezahürata gerek yok diyorsun.
Yok be teyzeciğim, sıfır.
Ha.
Of of! Ne bağırıp duruyorsunuz? Zaten Aslan'a ulaşamıyorum. Sinirim tepemde ha.
Girdi lan bu. Oğlum Kubat'ı arasana, yedi yirmi dört birlikteler, karşı karşıya dükkanları var. Beni dürtmeyin ikide bir. Ben maç izliyorum, hadi bakayım.
Aradım Cüce, aradım ama ona da ulaşamıyorum. Annem de ortalarda yok. Aha, annem geldi herhalde.
Ben açarım.
Ah sen halacığım, Mehveş yengem. Ne Kubat'ıma ne Aslan abime ulaşamıyorum. Beşer böcüğün de telefonu kapalı.
Ay ben de ulaşamıyorum Nihale. Sanki yerin dibine girdiler. Ay horoz yüzünden başları belaya girmesin.
Allah'ım Allah'ım, sakın Kubat'ımı tenhada kıstırmasınlar.
Annem ortalarda yok. Cücünün içine adam kaçtı. Aslan horoza kaçtı. Allah'ım neler oluyor ya, neler oluyor ya?
Yok, kapalı.
Ay.
Bir kere daha arıyorum yani.
Saygılar Yarba Baba. Ne var onun içinde öyle ya?
Ladies, gentlemen.
Neydiniz mı? Ya birader illa altını çizeceksin. Ulan samanlıkta bile bu kadar erkek yok be. Kabataş erkek lisesi gibi baksana şuraya.
İyi akşamlar. Sol yanımda duran bu maçın tartışmasız favorisi, bütün zamanların en büyük dövüşçüsü, bin maçtır yenilgisiz Denizlili Psikopat Vedat. Sağ yanımda ise Kel Aliço. Son bahisler için acele edelim lütfen.
Bak ya, ulan ilaç ismi sunar gibi sundun gittin be. İnsan biraz daha altını çizerdi be. Düşman mı lan bunlar?
Az kaldı Aslan abi, az.
Doğru söylüyorsun Kubat. Az kaldı az. Madara olmamız az kaldı oğlum. Adamın horozu horozluğu bırakmış, ayıya geçiş yapmış, görmüyor musun? Parçalayacak bizimkini.
Sen hiç merak etme abi. O horoz var ya Aliço için kek kek parçalar onu ya.
Evet dövüş severler. Bütün bahisler toplansın. Lütfen acele edelim. Dövüş başlayacak.
Aslan abi, Aslan abi müjde. Bütün millet parasını diğer horoza yatırıyor.
Lan bunun neyi müjde imansız, ne biçim konuşuyorsun ya? Hepten bittik o zaman oğlum biz.
Abi ben bu horozun yerinde olsam bu maça gurur meselesi yaparım.
Doğru lan aslında. Hadi kurban olduğum göster kendini be, üzme bizi be. Biz şerefli bir aileyiz. Hadi be babacığım, hadi be.
Dövüş başlasın.
Koş da vur! Koş lan hadi! Hadi yapma bunu bana! Bırakma! Hadi vur! Kime diyorum ben ya? Ya kime diyorum ben? Oğlum kime? Aliço ne yapıyorsun herif, arkaya geçti. Niye mahvetti benim ya?
Tamam abi dur, daha maç bitmedi ya.
Neyi bitmedi oğlum, üst üsteler görmüyor musun lan? Bina dikti.
Abi taktiği bu, horozun taktiği bu. Önce rakibi yoracak, ondan sonra oyacak.
Görmüyor musun bizimki iptal oldu hafta ya. Ben gidiyorum, ocakta yemeği açık bıraktım hadi.
Abiciğim bak ben bunu yemedim şimdi bunu. Bak senin burada öğrencin cırmaklanıyor, dırnık yiyor, dayak yiyor. Sen gidersin hep de moral mali çöker, yıkılır hayvan. Kal burada ya.
Ali çocuk ringden! Ringden çık! Havlu atın oğlum, bir şey yapın ya. Çık lan ringden.
La köşenden çık, çık köşenden.
Temas yapma, temas yapma. Faul var, faul var. Kardeşim baksanıza faul var ya.
Bak bu bunu dövmeye kıyamıyor.
Vur. Hadi vur.
Vur oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Sıra bak bir hareketlenme var bak. Yürü be Ali Çöpe. Bak abi bak. Hadi senin öğrencin neler yapıyor ya.
Ulan bu üstüme kaçtığı için hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Hadi oğlum hadi.
Vurun lan ben gibi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi bastın.
Vurun çıktı. Hadi oğlum çıktı.
Gol.
Hadi.
Evet, evet, evet.
Kazandı ya. Kazandı ya Aliço.
Dövüşü Aliço kazanıyor. Psikopat Vedat Pert. Şampiyon Aliço.
Al Kubat.
Tapir al oğlum, bu da senin hakkın.
Teşekkürler Aslan abi.
Abi yok, patron diyeceksin lan.
Patron desene lan Aslan abime.
Peki patron abi. Sağ ol patron abi.
Ne abi abi böyle büyünür mü ya? Böyle büyünür mü yani? Abi. Abi ne ya? Al yavrum, bu da senin hakkın.
Allah razı olsun patron abi.
Al yavrum. Dertte bize kalsa sermaye yapsa. Kubat böyle olmuyor baba. Bizim işleri büyütmemiz lazım. Bak böyle olmuyor yani.
Nasıl büyüteceğiz patron abi?
Ya büyüteceğiz kardeşim. Farklı şeyler yapacağız. Yani millet nasıl organizasyon yapıyor? Bizim de yapmamız lazım. Biz kendimiz yapamaz mıyız Kubat? Öğrensene şu işleri ya.
Ya düzenleriz tabii abicim ya. Organizasyon işlerini sen bana sor. Ben istersen Metallica'yı bile getiririm. Sen merak etme. Bundan sonra beni Ahmet san.
Ya tamam. Madem kendin becerebiliyorsan yap. Gerek yok Metallica'yı falan. Ne yapacaksın abicim? Gel yani onların huzurlarını bozmaya gerek yok. Biz bu işlere bakalım, hayvani işler. Bak ben sana küçük bir sermaye vereyim. Bunu da sermaye yap kendine.
Anam sağ ol. Patron.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.